Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere birlikte Panda Reis olan Akai'yi oynayacağım. Bu Akai'nin yeni kostümü gelmiş. Dedim çekmezsem ayıp olur. Hem ne zamandır Akai videosu izlemiyorsunuz benden. Neden izlemediğinizi söyleyin. Ben Akai'yi pek bilmiyorum arkadaşlar. Ciddi anlamda Akai'yi pek bilmiyorum. Yani oynayamadığım, böyle hakkını vererek oynayamadığım tanklardan tek tank herhalde ya. Vallahi diğerlerini şöyle bir düşünse, diğerlerini oynarım arkadaşlar. Akai'yi ya biliyorum da öyle pek bir iddiam yok arkadaşlar Akai'de. Ben her zaman demişimdir ama Akai ustasının elinde var ya, bir numaralı tanktır arkadaşlar. İşlevsel olarak mükemmeldir. İnşallah ben de yani ızcıcık da size bir şey gösterebilirim diye umut ediyorum. Öyle girdim bakalım, inşallah çekerik. Bu arada bu kostüm güzelmiş ha. Sezon kostümleri normalde kötü gelir ama bununki iyi gelmiş. Ben bu arada ADC ile gitmek mecburiyetinde kaldım. Çünkü Cavit Ormanı... Oğlum ona sinikten kaçma. <laughs> Cavit Ormanı hızlı alabiliyor arkadaşlar. Yani fazla dolanmaya hiç onunla beraber gerek yok. Karşıya şöyle bassak Eudora var. Oyun uzarsa sıkıntı. Mia'ları var. Q'yu mu atsam W mu atsam? Ben şunu da adamların dibine varırım ya. Karşıya şöyle bana şu direkt şu ayakkabıyı ver. Bunun manası çok çabuk bitiyor da yapacak bir şey yok. Şöyle direkt bir atlasam ne olur acaba? Ben hangi amblemle girmişim la? Lan beklemez, keşke şu patlayanla girseydim ya. Arkadaşlar hiç dikkat etmedim ona. Patlayana girseydim çok daha iyi olurdu. Mide mi bassak acaba? Bunlar 3 bit yapıyorlar aynen. 3 bit is back mi lan? Burada durumlar nasıl? İyi, Hilda onu döver. Vallahi geleydin indirirdim seni ha. Güzel, o onu aldı. Ama Mia yorma Mia. Bruno onun kafaya evdene vur. Bruno yazdı ki ben de diyor globale kasıyorum dedi. Ben de ne öreyim, yanına aldım. MMR falan idare ederdi. Normalde Cavit'te gitmem lazımdı da bilmiyorum. Ben ne zamandır lane'de oynamam. Kendimi bir tuhaf hissettim ya. Burada kimse yok. Lan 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 lan. Gato geliyor, Gato geliyor. Çık çık. Geri çıkış değer mi? Ben bir iki level olaydım. O onu yemedi ama girmemiz bence çok mantıksız olur. Al işte. Şu vur şuna ama o öldün. Neyse, kill bende kaldı. Aslında W atıp Q'la stun atabilirdim de vakit yoktu. Lane'i yetişemez ki herif ya. Şöyle atayım da. Lan Gato sen burada mısın hala? Ne yapıyorsun oğlum? Deli. Aba beyit yemişim lan. Aba aba. <laughs> Ba Cav'ın kaçırdığı şey ne olacak? Bu nasıl maç oğlum? Oğlum hayatımın beytini yedim daha yeni. Adamlar resmen bana dedi ki senin dedi aklın fikrin yok Ekrem dedi ya. Ama ben bunun intikamını sizden almaz mıyım uşak? Eudora 1-0-1 oynuyor, ben çok korkuyorum. Vallahi çok korkuyorum. Bunlar var ya hala buradadır ha, ben size bir şey diyeyim mi?
Bence Bruno hiç gitmemen lazım oraya. Hiç gitmemen lazım oraya. E uşak. W'm gelecek şimdi. Stun yedi o, haberiniz olsun. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Akai aslında 2-1-3 arkadaşlar ya. O kadar bir şey yok da ne bileyim ben oynayamıyorum. <laughs> Abi gerçek misin? Gerçeğim kardeşim, videoyu izlersin. Şöyle vurayım. Zaten pik ekranında geberdi gerçek misin diye. Bak bunu ben şimdi bunu kestirmez miyim? Bak bak bak, iyi izle. Görüş verdi ya. İllet görüş verdi ya. Kes bunu, kes bunu. Al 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 al. Ha şu ya. Baba nesi sen Eko Global Akai falan mıyım ben acaba? Ben doğuştan bir panda olarak mı doğdum? <laughs> Şunu şöyle hızlıca alalım da. Karşı ormancı da kasmış YSS. Eyvah, bir de turtle aldı. Öldü. Bizim Cavit'e bak. Milletin Cavit tek atar. Bizim Cavit niye tek yiyor öyle? Benim bildiğim Hilda onu keser. Kestiniz kestiniz. Güzel güzel güzel. Gelin bir de bir de bir de bir de bir de bir de. Ben artık bu ADC'yle dolan. Aha ultim de geldi ki. Oğlum ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsunuz oğlum, siz deli misiniz lan? Ama daha yanına gidiyorum. Bunu oynayacaklar. Mide oynarlar mı acaba? Ha görüş verdik.
Ben şişko değilim. Sadece kemiklerim iri.
Gidemem ki. Şuna bak, yedim demece bak ya. La abi git geberdin la, git midi tut kardeşim benim, niye canını yedim tamam. Ben de seni seviyorum, sen bir tanesin, senin ben pokuna kurban ama şu midi kolen olayım tut ya. Change ölme ya. Yapacağın tek şey ulti atmak şu ya. Aga yapma yani bak. Bozuşmayalım lütfen. Sen onu bize doğru bir at. Rencim yetmedi. Gitme gitme. Gitme işte. Git. Bence gitmemen lazımdı. Kestiniz kestiniz. Lan. Lan. Saldırın oğlum, saldırın lan. Ben öleyim tek la. Çok iyi. Bura ne böyle arkadaşlar? Bu nasıl lane? Aman ölme. Abi var ya satacak bence. Gel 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 gel.
Şuna gelin la. Şuna gelin oğlum da ama. Kahraman olmaya çalışmayın. Olay bende karışmayın, çıkın. Aha biri gene satıyor. Manam yok ki. Ben gidemem oğlum oraya, nasıl gideceğim? Yanlış item çıktım zaten daha indi. Ama Eudora vuruyor ya. Vallahi versin bana bunu ver ya. Güzel bir anda maçı toparladık. Ha, Cavit onu da at. Harika ya. Olay bu ya. Akai güçlü arkadaşlar. Her zaman demişimdir ya. Vallahi bu Akai var ya. Kurban yani bu Akai'ye. Lane'i ittireyim de bari biraz da biz altın kazanak. Buraya doğru gelirsen ben bunu birazdan baitliyorum. Ah be. Aşağıda Mia var mı acaba? Ultinin hazır olmadığını görüyorum. Hala görüş veriyor mu? Bence vermiyorum hala. Mia'yı tutar mıyım? Ya da bence Mia'yı tutacağım ha. Oğlum o nasıl Q'du lan? Q'yu otomatik attım bu arada. Aman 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 aman. Benden uzak ol. Hay seni fiskene lan. Şunu kesin lan. Aba adam ölmeyecek az daha la. Orayı çok kötü oynadım yalnız ya. Vallahi orayı çok kötü oynadım. Onu yeseydi direkt. Bak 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 hareketlere bak. Aga sen player mısın? Base at. Oğlum öyle base atıyorum. Mana bitmiyor ki. Mana yetişmiyor işte. Güzel bizim ADC kastı. Hilda da kasmış.
Yemek yoksa dünyanın da sonu
Adamlar bir anda hızlı başladılar ama erken horozun başını kestik arkadaşlar. Sen benimle takıl, gel gel gel. Bunu da benimle takıl, hayatın renklensin oğlum gel. Ama fazla abartma, gökkuşağına dönersin ha, ben sana söyleyeyim. Bir de doğru gidelim gel. Midde olay var, midde olay var. Ah şöyle bir W atsam böyle 3'ü 5'i bir benim şey ise sonra hepsini bir duvara fırlatsam. Hayaller vs hayatlar. Arkadaşlar vallahi yapacağım, bir şeyler yapacağım artık. Elim ayağım bak rahat durmuyorum ha. Turtle'a gir Turtle'a, vallahi yoksa ben rahat durmayacağım burada. Şurada ben bir Eudora gördüm sanki. Ulti atar bak sonra. Atmadı güzel. Onu aman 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 onu çaldırsaydınız çok kötü olurdu bizim için. Bunu kesemeyiz ki ya. Sonra ne olmuş? Öyle ultiyorum ya. Vallahi Aman aman dikkat dikkat. Bu güzel burun onu kesti. Bunu kes, bunu kes. Bu arkadaşı buradan alın. Şimdi bir anda aşağı doğru. Javit onu zaten kıydı ona. Kıydın mı Javit? Kıydı, güzel. Beyze gerek var ya. Seni çıktığımıza göre ben buradan artık bir hakim buz çıkabilirim. Ama ölme be. Karşı YSS'yi kastırmayın oğlum ya. Vallahi kastır. Gelsenize diyor. Canımız mı manamız mı var? Canımız var hadi de manamız yok ki. Ama Hilda'ya bak ne yapıyor lan? 7-2 gidiyor. Alttaki pasif fulllemiş oğlum. Bu adam var ya bundan sonra alana tek atar ha, ben size diyeyim. Bence burada bir enayinin biri red'e gelecek. Ya da bu taraftan geçerler %100.
İnan. Sadece inan. Bir düşmanı katletti.
Bende kalmaz inşallah. Aa, burada biri var. Yedi mi o? Yedi. Vay, tam stun'a vuruyordum ya.
Harika.
Çök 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 çök. Bunu at geri, at geri, at geri at. Ultime 5 saniye de öldü ya. Hiç ultim atmaya gerek yok ki. Bakın şimdi yapacağım hareketi izleyin. Bakın izliyor musunuz? Ama fiskem yokmuş ki oğlum. Neyle izleyeceksiniz? Olmayan fiskeyle hareket mi edeceğim ben size? Bir gel buraya la. Bir gel, bir şey yapmayacağım sana la. Ma hemen kaçıyor la. Şunları alayım da bir manam yenilensin. Hem canımızı da yenilerik. Gel gel aga, gel aga, gel aga, gel aga. Kes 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 kes, acıma kes. Ultime 9 saniye. Geliyorum birazdan. Onu yiyecek yüksek ihtimal ama ultim yok. Şöyle bir fiske atsam saldır oraya. Bunu kes, bunu kes, bunu kes. Kesti güzel. ADC öldü arkadaşlar. Benim amacım ADC'yi öldürmekti ya. Biz görevimizde gayet başarıya ulaştık. Aha satıyor. Ama Mia hayatının tekini yedi. <laughs> Vallahi Mia hayatının tekini yedi. Bana burada bir ölümsüzlük verebilirsin. Kuleden çok mu yedim ben ama canım zaten az ya. Oğlum 4K yemişim lan kuleden. Bu nasıl kule arkadaşlar? Böyle kule mi olur? Oyun biter buradan ya. Vallahi elimden geldiği kadar oynamaya çalıştım. Şu şeye baksana, 4-0 4-0 mıydı 4-1 miydi neydi, kaça kaça dönmüş. Eudora da öyleydi. Eudora gene ama killini almış biraz. Karşı zaten birbirlerine küfür etmeye başlıyorlar şimdi.
Redde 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 oğlum, bir görüş redde git la direkt. Ula adam reddeliyor, adam reddeliyor. Oo, sen şiir sen gösterene kadar. Ultim var mı? Ultim var da. Bence biraz dikkat etmen lazım ya senin. Satıyorlar. Vallahi satıyorlar. Maç dönebilir. Ve bir görüşe çıksam. Hayır, Lord değil. Lord bait'i mi yapıyorsun acaba? Al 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 al. Kıyam var, kıyam var burada, kıyam var burada. Vur vur tekle onu. Aba Lord'u öldüm. Aba herif double kill attı. Kesti. Harika, güzel güzel güzel. Tamam şey yapın, Lord'u saldırın da bitirin haydi. İnşallah o Lord'u çaldırmazlar. Ben onda da o potansiyeli gördüm. Lan Lord kafama bir tane koduydu. Alırsınız lan. Çence baksanıza Lord'a bile nasıl vuruyor ya. Böyle bir şunun ultisinin acil nerflenmesi lazım ya. Vallahi acil nerflenmesi lazım. Şunu da kapatacağım. Sabahtan beri küfür ediyor gerizekalı ya. Bitirecek zaten birazdan. Bekleyin, şaşmayın. Sattı. Cavit sattı. Cavit sattı. Belliydi yani. Çok gözden ayağına bok bulaşır. Ben her zaman demişimdir. Ha, biri daha sattı. Oyun nasıl bitecekse. Biz oyunu bitirek diyor. Adamlar gidiyor maçı satıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir an önce şu ölümsüzlüğümü çıkmam lazım. Bir an önce. Double şeyini atlasın. Gel gel buraya gelin, buraya gelin. Lan change. O adam var ya, o göt korkusuyla buradan ta arşa kadar gitmiştir. Gitmemeliyim ya. İki kişi satarız. Bence sen de gitmemelisin. Bir de açsak yeter. Gidemiyorum ki. Vallahi Eudora DPMS tane bir olsa arkadaşlar. Adamlar maçı tuttu ya. Bence o burada. Burada tuttum onu ben. La tuttum onu ben dedim la. Ula tuttum onu ben dedim la. Tuttum onu ben dedim la. Ula oğlum yaptığınız iş mi la? Vallahi yaptığınız iş mi la? Geberdiniz burada. Burada ne iş yapıyorsunuz siz ya? Ben ne örüyorum uşak vallahi. Adamı tuttum ben, adamı tutuyorum gelmiyorlar ki. Yansıma zırhı çıkmalıyım mı acaba?
Bekleme sürem kaç benim ya? %40 yeter. Ve antik zırh ver ya, çok vuruyorlar. Eyvah, vallahi maç satıyoruz. Ciddi ciddi şu anda maç satıyoruz ha. Elimizdeki maç gidiyor yani. Alacak aranda zırhımı çıksam gardiyan mı? Aslında bu da işimi iyi görür de.
Kuleniz yıkıldı.
Oğlum oyun bitecek lan. Vallahi oyun bitecek.
Kuleniz yıkıldı.
Ultisini alabilir miyim acaba? Atar atmaz olur mu?
Geri çekil. Geri çekil.
Oğlum.
Kuleniz saldırı altında.
Kes bari la. Bana duvar rüzgarı basıyor biri. <laughs> La adam AP vuruyor, duvar rüzgarı basıyor. Öleceğim. Güzel bari onu kestirdik. Çenci ilk başta ben de oynasa yine tutacaktım. Gelecektim ki. Yok oğlum gelmiyor. Kafa yapıma uyan bir adam yok ki. Bir herif yok ki kafa yapıma uyan. Alın şurayı ya. Ben base atayım. Bundan 500 mana iyi. Ölümsüzlüğümüzü verdik. O değil de boş boşuna. Vallahi boş boşuna ölümsüzlüğümüzü verdik. Çok dikkatli oynamam lazım. Dalgaya dubaraya vurduk ama ADC fokus.
Düşman katledildi.
7 stun'ı. Bu adam burada zor ölür. Kes bunu, kes ya. Oğlum ölmüyor lan herif. Bak hele. Ses alamadım. Bitirmemiz lazım artık ya. Vallahi çok felaket uzattık ya. Mia var oğlum, bak hele. Bir giden Mia.
Toplan. Saldır.
Nasıl saldırayım ki? Neyle saldırayım? Fiskem mi var? O adamın ultisi geldi. Midi açmamız lazım. Gelin. Daha biri geri çekil atar. Adamlar da 3 kişi öyle Eudora doğacak. Dikkat etmemiz lazım.
Teşekkürler. Saldır.
O nasıl geriye fiske attı lan birden?
Seri katil. Takım arkadaşın
Ben öleyim, ben öleyim de sen onu kes.
Düşman 2'de 2 attı. Geri çekil.
Öldü. Maç bitecek. Kestirme onu. Kestirme onu. Geri çek, geri. Ya. Maç bitti. Ben ömrüm hayatım boyunca böyle satan bir geri zekalı görmedim ya. Bitti.
Vallahi bitti. Yazıklar olsun. Bak biri ultiyle geliyor. Bak bak. Şu adam bitirmez mi? Bak misille şeyi de bastı. Ne diyeyim ki? <laughs> Ağlasam bir şey yine bir şey değişmez arkadaşlar. Ne yapayım ki ben ya? Varıyor satıyor bak, kill diye geberdi ya. Kill aldın ne ördün ki? Nereye yaradı yani kill? Yanlış bir yeri de oynamadım ki hadi ben nereye bir yeri yanlış oynamadım ki. Şaka gibi ya. Ya ben her kaybettiğim maçta niye MVP olarak kaybediyorum ki ya? Ben tankım oğlum, ben tankım ya. Ya benim cürmüm buraya kadar yetiyor ya. Ben buna çok sinirleniyorum. Benim cürmüm buraya kadar. Benim elimden başka bir şey gelmiyor ki ya. Lan ben götümü yırtıyorum maçı kazanayım diye, şunların yaptığına bak ya. Adam globale kasıyormuş. Sen kimsin de globale kasıyorsun? Geri zekalı. Abi eli, abin batsın. Abin mi vardı senin? Of of of. Ben ne bakayım ki, ormancımıza bak, 9-7 gidiyor. Adam bronz oynamış. Ormancımız bronz oynamış. Vallahi arkadaşlar elimden bu geldi, ne öreyim yani. Vallahi like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Seviyorum hepinizi. Bay bay.